Merhaba arkadaşlar. Bugün Harun amcamla satranç oynayacağız. Ee, ve e, size videonun konusunu anlatayım.
Biraz yüksek sesle anlat.
Ee, size videonun konusunu anlatayım. Şöyle satrançta e, iki oyun oynayacağız. E, bir ok tahtalardan oynayacağız.
Jenga.
Jenga oynayacağız. Bir de e, şimdi önümüzde olduğu satrancı oynayacağız. Ve bunda cezalar var. E, iki oyunda kazanan üç ceza e, veriyor. Mesela atıyorum Harun amcam iki elde de kazandı, bana üç ceza verebilir.
Hem satranç hem Jenga'yı kazanırsam üç ceza verme hakkım olacak.
Ben de onları... Evet. İşte böyle.
İşte bu kadar. Şimdi oyunumuza başlayabiliriz. Evet Serhat'cığım, lütfen taşları dizer misin? Çünkü ben dizmeyi bilmiyorum.
Piyonları en öne koyuyoruz.
Piyonlar en öne koyuluyormuş arkadaşlar.
Siz bilmiyorsanız anlatırım ben.
Sesini biraz yüksek.
Ee, siz bilmiyorsanız ben yine de gösteririm.
Tamam. Böyle yüksek sesle konuş çünkü bir önceki videomuzda sesi az geliyor demişler.
Evet.
Sonra
Ee, şu kale şu şekilde olanlar. Şunlar H bire koyuyorlar. Bir de şu.
bunlar kale.
Sende de H bir, H sekiz daha.
Yani en köşelere gidiyor kaleler.
Evet. Benim e, kalem e, şey beyaz olduğu için bu da A bire gidiyor.
Sonra
Sonra şunlar da fil.
fil.
Bunlar da şu F bire geliyor şunlar.
Bunlar buraya. Tamam. Bunların ortasına ne geliyor?
Bunların ortasına e, bunlar da at.
Fil ve kalenin dıkdıklar geliyor.
Ha, dıgıdıklar.
Dık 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 dık.
Dık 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 dık.
Ondan sonra bunlar da
Ve bunlar en önemli taşlar. Bu vezir.
bu vezir en büyüğü kral oluyor.
Bu da kral. Evet.
Yani kral, vezir ve kral.
Yani.
Böyle mi oluyor?
Evet arkadaşlar.
Doğru mu dizdim?
Evet.
Başlayabiliriz.
Evet.
Beyaz sen olduğun için önce sen mi başlıyorsun?
Evet.
Öyle miydi?
Evet.
Tamam, başla o zaman.
Ben piyonla E üçe geldim.
Nelerle oynadığını söyle.
A, piyonla E üçe geldim.
Tamam, böyle. Konuşarak oynayalım. Videoda böyle durgunluk olmasın.
E, evet, e, bilmeyenler de öğrensin de o yüzden yapalım.
Tabii ki. Tamam, ben de piyonumu o zaman ileri atayım.
Evet, güzel olur.
Ben şu atı e, atı şu at şöyle dört adım atabilir ve şu piyonların üstünden ge- geçebilir. O yüzden ben bunu üç A'ya koydum.
Hmm. Yani L şeklinde gidiyor.
Evet.
Atlar L şeklinde gidiyormuş. O zaman ben de bir atımı oynatayım L şeklinde.
<laughs>
Dık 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 gidiyoruz. Hadi bakalım.
Şimdi ben e, çok keskin bir hamle yapacağım.
Bekliyorum.
Ben şuradan şuraya geleyim.
O hangi taş?
Bu fil olduğu için sadece çapraz gidebilir.
Anladım.
Yani şurada olduğu için sade, sadece öyle gitti.
Filler çapraz gidiyor.
Ben de buraya getirdim.
Evet. Tamamdır.
Yani piyonun da alınma şansım var.
O zaman biz de piyonumuzu kurtaralım.
Yani.
Piyonumuzu kurtardık.
Ya bir öne gel ya bir geri git ya da bana bırak hadi bu nasıl bir beat. Bir gün kralsın bir gün varsın bir gün yoksun bazen tok. Bu nasıl bir gün, bu yeni bir gün ve de bana neşe verebilecek bir gün. Her gün tekrar doğdum bazen soğudum kaçtım kendimden. Birden fazla yorucu olur dertler artar sorunu bulun. Kimler çözmüş ki bu sorunu, bizler bulsak da bu soruyu göremiyoruz çözemiyoruz. Birileri iki geri yürüyoruz hep. Kimler gelmiş geçmiş sırlar var hep hiç çözülemeyen. Dünden kalmış ne var acaba, çok tebrikler bulup alana. Tam bir yapboz hayat acımaz, yoktur diyen bunu nasıl göremez? Tabi göremez, bakamadı hiç, kafasını çevirip o yere gömer hep. Birden fazla bundan varsa artık yandık hep. İnsanlar insanlıktan çıkmış bazen gördüm gerçekten sen yok zannetsen de gerçek böyle her yerde. Haykırsan inletsen de asla duymaz hiç kimse, hep anlatsan zannetmem ben duysun kimse bir yerde. Peri beni nerelere götürüyor veremedim ara bile bana bunu getiriyor. Geri geri gidiyorum arada bir sıkılınca adım atamadım aratara hadi beni gelip al. Dere tepe koşuyorum ara sıra sıkılıp elime de bir kalem alıp açıyorum. Tepe dere deli gibi yürüyorum gece gece kapa çene hadi bunu hece hece edip gelip al. Neyi bilemedik acaba ve neyi göremedik, adım atamadık elimize de ne geçmiş nerelere gelemedik acaba ve nerelere göremedik ve yanına varamadık hiç. Biri bana desin hadi bunun sonu nerelere var neyin sonu, bunu bana soruyorsun ama derin düşünenin külü kalır geri meri geri kalan iyi değirmeni çevirmeli mi? Hadi bir de bunu başa alıp okuyalım ya da bunu başa koyup okutalım, bu ne fayda? Hele bir de yolu kesenlere bir yol açın atı bile yarım adım ileride yürüyor. Kutu gibi dolu kafa beni deli ediyor ve sonu bile bile geri adım.